Siz yok yere suçlar icat ederek insanları, siyasi iktidara itiraz eden insanları işte bir bir içeri atmamalısınız demesin mi yani? Herkesin gördüğünü söylemesin mi? Bir iş kadınının 12 yıl önceki, 13 yıl önceki Gezi Parkı soruşturmasıyla ilişkilendirilmesini eleştirmesin mi? Buna da mı tahammülünüz yok? Ne yapmak istiyorsunuz? Türkiye'yi Türkmenistan'a mı çevirmek istiyorsunuz? Kırgızistan'a mı çevirmek istiyorsunuz? Ya yazık günah ya. Yazık günah ya. Ömer Bey'in ne günahı var kardeşim? Siz Ömer Bey'i bugün, şu manzara nedir ya? Utanmıyor musunuz? Bu nedir ya? Türkiye Ömer Bey'i gözaltına elinde bilmiyorum.
Ben kelepçe görmedim.
Ya umarım o yoktur.
Var diyorlar ama.
Ama şu manzara ne demek biliyor musunuz? Türkiye'de geleceğini arayan her Boğaziçi'li gencin, her İTÜ'lü gencin, her ODTÜ'lü gencin, hatta daha söyleyeyim, Galatasaray Lisesi'nde her mezun olacak gencin, kardeşim ben ne yapıyorum? Ben buradan gitmeliyim demesi demektir ya. Ne hakkınız var kardeşim? Türkiye'yi insanların yaşayamayacağı hale getirerek elinize ne geçecek? Aklım almıyor ya.
Ne için yapıyor?
TÜSİAD Genel Başkanı ya hiç mi? Ya TÜSİAD Genel Başkanı konuşmasın. DİSK Genel Başkanı konuşmasın. Hep siz konuşun. Hep Halil Konakçı. Halil Konakçı nedir o adamın? Evet. Hep Halil Konakçı konuşsun kardeşim. Hep Halil Konakçı'nın. Hep o söylesin. Hep o hakaret etsin, öyle mi? Hep Erdoğan konuşsun. Bu böyle bir ülke olur mu ya?